Müge Anlı Derya grafik yaz Google'a. Müge Anlı Derya grafik. Grafiğe baksak bence yeterli olur. Onosunun ama oha.
<laughs> Abla.
Oha bu ne?
Büyük lor. Derya'nın ve çevresinin birlikte olduğu insanların grafiği. Bu okların her ucundaki insan birbiriyle birbirini tıklatıyor.
Çok da net değil fotoğraf ya.
Tıklatıyor derken ben biraz çocuğum da anlamadım.
Spoiler miyiz?
Sikişiyor dayı.
Hı.
Şimdi bu aşağıdan yukarı mı yukarıdan aşağı mı? Nereden nereye bakmamız lazım?
Abla tam ortada Derya ve kocası ve kocasının kankisi var ya. Bak ben sana
Kociş'in babası Kociş'i Kociş. Bir de Kociş diye yapmışlar. <laughs> Delireceğim şimdi. Bir dakika. Abi nereden başlayacağımı şaşırdım. <laughs> Çok karmaşık.
bak şimdi Derya var ya orada.
Ha. Derya. Ha şuradan başlıyorum.
Aynen.
Derya.
Derya ilk başta kocasının kankası Emre'ye veriyor.
Kocasına niye çarpı koymuşlar? Elenmiş galiba.
Kocası şöyle, hayır kocası ölü. Bu kadının kocası ölüyor. Zaten onun için gidiyorlar oraya. Benim kocam öldü, kim öldürdü bilmiyorum diye. Ve Derya'dan şüpheleniyorlar.
E.
Burada Derya
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
hı,
Derya neden köy halkına işaret?
Ben de onu düşündüm.
tüm köye verdi işte.
Köy halkının
Aa!
Kocasının kankasına veriyor. Dur bakayım.
Kocasının kankası şurada. Emre diyor. Evet.
Kankisi evet Emre. Derya'nın babası da Emre'nin annesini tıklatıyor.
Bir dakika.
Derya'nın koca...
Derya'nın annesi Kociş'in babası.
Hı,
Fıçı fıçı.
evet.
Derya'nın çocuk. Ne alaka? Derya'nın çocuğu da var.
Abla bekle ben sana hemen şimdi bir şey atıyorum. Oradan hemen anlayacaksın bir dakika.
Derya bu chatten bile biri sekmiş olabilir. <laughs> Oha! Kocasının kız kardeşi, bunun eski eşi isimsiz biri. Kocasının kız kardeşi onun kocası, bu da kocasının ikincisi.
5 dakikalık bir video attım sana. Burada her şeyi çok net anlatıyor.
Kaç? Şimdi bir dakika.
Ama sonra iddialara göre o arada Derya
Baştan mı başlatayım?
Evet baştan başla.
biraz. Derya'nın kocası Selim var. Sonra Selim'in en yakın arkadaşı Emre var. Derya ile ilişkisi var. Sonra Erdoğan var. Selim'in babasıyla iş yapıyorlarmış. Derya ile ilişkisi var. Sonra Sergen var. Derya ile ilişkisi var. Sonra Derya'nın görümcesinin kocası var. Ha, iddiaya göre onun da Derya ile ilişkisi var. Ha, bir de Derya'nın kayınpederi var. İddialara göre Derya'nın <laughs> onunla da ilişkisi var. Neyse işte. Bu Derya Selim ile nişanlıyken gidip Selim'in arkadaşı Emre'ye diyor ki ben çok güzelim. Selim'e fazlayım. Keşke seninle olsaydık. Sonra bunu duyan Emre de diyor ki Selim de iyi çocuktur. Şimdilik dene de olmazsa bakarız. Sanki araba deniyor.
Sonra Derya ile Selim evleniyor. Selim Derya'yı hamile bırakıp askere gidiyor. Sonra Derya Erdoğan ile flört etmeye başlıyor. Peki Emre? Ona ne oldu? Onu daha sonra konuşacağız. Derya Erdoğan ile yarı çıplak görüntülü konuşmaya başlıyor. Sonra Erdoğan da kızın çıplak görüntülerini alıp köydekilere göstermeye başlıyor. Sonra bunlar Selim'in evinde, yatakta, salonda, mutfakta, koridorda, yerde, kapı deliğinin arasından, evin her noktasında itina ile birlikte oluyorlar. Evin dili olsa da konuşsa o derece. Bu Erdoğan'ın yaydığı fotoğraflar kocası Selim'e ve kayınpederine gidiyor tabii. Ha işte o noktada ortalık karıştı diyorsun. Aha bir şeyler olacak. Ama sonrası için Derya'nın söylediğine göre kocası bu yaşananları kendisine anlattırıp kendisini tatmin ediyormuş. Ne?
Korkunç.
Ne? Tabii sonra Derya eline sazı alıp Erdoğan'la mutfakta, yerde, gökte, altta, her yerde yaptıklarını Selim'e anlatıyor. Selim de kendince neyse anladınız işte. Selim beni başkalarıyla görüp tatmin oluyordu diyor Derya. Sırf kocası için mutlu olsun diye neler yapmış bu kadın. Sonra bunlar boşanmaya çalışıyor ama boşanamıyorlar. Derken boşanıyorlar. Sonra Selim Derya ile konuşmaya devam ediyor hala. Müge Anlı soruyor tabii. Niye boşandıktan sonra konuşmaya devam
Abi, Selim öldü dediydin.
Yok yok, dur anlatacak.
ettiniz?
Bak şimdi.
Derya'nın cevabını okuyorum. Onda açık olan fotoğraflarım vardı. La! Yani açık olan derken o neyse ya. Bu arada Selim'in babası Erdoğan'ı vurup öldürüyor. Haydi şimdi ortada bir ölü var. Sonra hapse giriyor adam. Sonra Selim de öldürülüyor. Kim vurduya gidiyor adam. İki ölü bir de kader mahkumu var elimizde. Şiddet hiçbir şeyin çözümü değildir. Bu olaydan sonra Derya TikTok'ta ölüler de güler yazıyor. <laughs> Senin aklını... Neyse. Sonra Sergen devreye giriyor. Sergen alkolik ve evli. Karısıyla da arası bozuk. Ha bu arada Sergen kadın arayışına girip Derya'yı buluyor. Ayvayı yedin Sergen. Neyse.
Her kadın arayışına girenin de Derya'yı bulması hönkürttü beni.
Sergen ciddi düşünüyorum demiş. Sonra Derya da al beni.
Gel beni al! Gel beni al Allah'ını seversen! Al beni lan!
Sonra Sergen'in erkek arkadaşları bu kızın adı çıkmış. Kaç ulan demişler. Sergen karısına geri dönmüş. Normalde Sergen'in karısı Sergen ile barışmayacakmış. Ama Derya gidip Sergen'in karısına demiş ki ben Sergen'e teslim oldum. Barışırsanız kendimi intihar ederim deyince Sergen'in eşi de Sergen'le barışmış. <laughs> Sırf bu yüzden. Neyse. Sonra Sergen ile karısı yine ayrılmışlar. Ha, sonradan Sergen'in karısının dediğine göre Derya bunlara bir su bardağı ile büyü yapmış. <laughs> Ulan Derya. Lan bir dur lan. Neyse.
Şimdi Emre'ye geri dönüyoruz. Hani en başta söyledik ya, Derya'nın ilk başta yürüdüğü Emre, Selim'in en yakın arkadaşı.
İki ölü dört gavat bir orospu.
İşte bu Selim'in arkadaşı Emre'nin annesiyle Selim'in <laughs> amcası Hayrettin yasak aşk yaşıyorlarmış <laughs> diye dedikoduları çıkıyor. Tamam mı? Ha. Sonra Selim bu yüzden mi öldürüldü diye konuşulmaya başlanıyor. Acaba buna şahit mi oldu yoksa bir tür kan davasına mı dönüştü bu yasak aşk diye konuşuluyor. Neyse. Sonra bu Hayrettin'den DNA testi için örnek alınıyor. Peki niye alınıyor? Derya'nın çocuğu Selim'in amcası bu Hayrettin'den mi diye. Lan! Sonra gizli bir tanık çıkıp bunlar arada toplu fuhuşa <laughs> gidiyordu diye.
Ben artık köylü kızı istemiyorum.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Şimdi toplu fuhuş çıktı.
Abi samanlık seyran olmuş.
Neyse. Bir de Derya'nın annesi ile Selim'in babasının da gizli aşk yaşadıkları iddia ediliyor.
Seyran.
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Korkunç.
Derya'nın babası <laughs> hala yaşıyor bu arada ha. Yani evliler hala. Ve adamın yanında söyleniyor bu durum.
<chuckles> Tamam.
Bir de ortalarda dedik ya, Selim'in babası hani gidip Erdoğan'ı vurmuş ya, bu Derya'nın ilişki yaşadığı adamı. İddiaya göre Selim'in babasının Erdoğan'ın babasına borcu varmış. Tahminlere göre de alacak
Bu arada şu oyunu da indirin ha.
Ben indirdim.
İniyor iniyor.
Ben hazırım.
Tamam, dördüncümüz kim?
Canberk.
Alo, indiriyorum.
Heh.
verecek davasına ortada eşler dönmüş, birbirlerini vurmuşlar. Selim de bu borç yüzünden kim buraya gitmiş. Kimin eli, kimin cebinde ki.
Ben de indireyim lan. İndirmedim.
Olay daha da uzun bu arada. Heh, daha neler neler olmuş. Şimdi ben size ufak bir şemayı çıkartayım, şurada özetleyelim. Önce Derya Selim'le, tamam mı? Ondan sonra Derya Emre'yle. Ama sonra iddialara göre o arada Derya Selim'in babasıyla. Ama sonra Selim askere gidiyor. Selim askere gidince Derya Erdoğan'la. Sonra Selim askerden geliyor. Sonra Derya hem Erdoğan'la hem Selim'le. Sonra o arada Selim'in babası Erdoğan'ı öldürüyor. Erdoğan arada devre dışı kalıyor. Sonra Selim de ölüyor. Bir anda gidiyor. Sonra devreye Sergen giriyor. Sonra Sergen'le Derya. Hepsi bir arada tabii. Ama ondan sonra Sergen tekrar karısına dönüyor. Ama sonra tekrar ayrılıyorlar. Sonra Derya ile Sergen'in ne olduğu belli değil. He, bu arada Emre'ye dönüyoruz. He.
Abi ben saldım.
Abla iyisin. Beynin yandı, beynim yandı ya.
Ben saldım artık.
Korkunç. Karı harbi hayrat çeşmesi gibi önüne gelene.
<laughs> Çeşmede.
Mehmet'in dediği gibi.
Ya Erencim ama bu 45 dakika ya. Bu Ahmet'in izlediği.
Vereyim.
Sonra konuşacaksınız
Şimdi sen eşin ilk öldüğünde verdiğin ifadede kabul etmemişsin Erdoğan'la birlikteliğini.
Hı.
Ama daha sonraki ifadende vermişsin, kabul etmişsin.
Ya şöyle kabul etmeni. Bana diyorlar ki ilişki yaşayıp bir araya geldiniz mi diyor.
Ya sana bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi senin bu karı koca yazışmaların var.
Oku. Bak bak.
Evet.
Yani ben senin iki katın yaşındayım.
Bende de var, merak etmeyin.
Ben Hiç kimseyle böyle konuşamam.
Ya bir şey söyleyeceğim. Benim
Ne eşimle konuşabilirim. Ne bir kız arkadaşımla konuşabilirim.
Yutkundu bu arada.
Hele ki eşime bu kadar böyle yaşadığım ilişkinin ayrıntılarını anlatmak. Kızım siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz?
Yani şimdi bak, yaşadığım ilişkinin ayrıntılarını bu şekilde anlatmak dediği, ya ben şöyle hayal ediyorum.
Ekstra ilişki.
Herhalde Şöyle aldım falan filan diye anlattı herhalde ayrıntılı bir şekilde.
Bir fetiş dönmüş.
İşte Samanlıkta beni domalttı falan herhalde öyle bir şey.
Bir fetiş dönmüş belli.
Bunun ama kategorisi var zaten yani hazır.
Evet, Derya bu arada Erdoğan'la görüntülü konuşmuş. Çıplak fotolarını Erdoğan esas alıp bütün köye yaymış.
Wow.
Bu da elimizde bulunan factlerden birisi.
Oo.
Ya
Kocası bunlardan zevk
Peki,
Alo.
almıyor arkadaşlar. Kocası
Alo.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Enteresan.
Abla girelim mi direkt? Yoksa takılacak mıyız?
Cambo'yu bekliyoruz ya.
Okay.
9 dakikam kaldı.
Köy içinde bir OnlyFans dönmüş ya orada yayma falan.
bunlardan nefret ediyor. Ama köy yeri yani, ayrılmak istiyor, ayrılamıyor falan. Ya dinleyin biraz.
Baktılar sikemiyorlar, kocasını öldürüyorlar mı sonra?
Paylaşım.
Yok, dinle.
Hayır, onu şöyle
Paylaşım
Bluetooth'tan, Bluetooth'tan.
açıklayacağım. Ben eşimle her şeyi konuşabiliyordum. O da bana konuşuyordu aynı şekilde.
Kusura bakma, hayır, eşinle her şeyi konuşamaz.
Hayır, ben eşimle konuşmayacağım da kimle konuşacağım pardon.
Onlar.
Ama zaten bu eşinle en başta konuşmaman gereken şeyler.
Hayır, ben onunla, ama o öyle değil işte ya. O kendi attıklarını silmiş, benim attıklarımı
Hayır,
Hayır, bir senin kocan sana bunları yazsa
durduruyor. Ya bana-
Abi kızda biraz utanma olmaz mı lan? Gözlerini belerte belerte kendini savunuyor. Delireceğim şimdi ha.
hoşuna gider miydi?
Ya gitmez tamam da bana diyor ki şunu mu yaptın? O onlar onu bana dedi, ben he bunu yaptım.
Çok iyi RP yapıyor ya abla o.
Sinir anımla dedim onu. Ben onları kabul etmiyorum ya.
Ama sinir anıyla da insan...
Götten yedim, he.
Bak ben demiyorum.
Bir dakika, bir dakika Eda Hanım. Lütfen bir konuşmalar bitsin.
Bir gelir misin yanıma lütfen?
Eda Hanım.
Baba burası çok iyi.
Şöyle gel, şöyle gel.
Bak Etsu sessiz.
Yani-
burayı sessiz izle bak.
Kusura bakmayın ama bir karılığın, kocalığın, arkadaşlığın da bir sınırı vardır.
Kuduracaksın. Bak.
Yani insan kocasına bunları nasıl yazar kızım?
Ya.
Nasıl yazar?
Tamam.
Of resim.
Bunlar bütün dosyada şeyde var. Bunları nasıl yazabilirsin kocana yani?
O göz büyümesi ne biliyor musun? Bunu cidden okudu mu Müge Hanım?
Gözleri fal taşı gibi büyüyor.
Bak, gözlere bak.
Eda.
Nasıl yazar?
Tamam.
Ananı sikeyim.
Çok oldu amına koyayım.
Bunu okuduysa harbiden boku yedik yani, anladın mı?
Ama buradan da çeviriyorlardır muhtemelen.
Türk ifşa şu an amına koyayım ya.
Bunlar bütün dosyada şeyde var. Bunları nasıl yazabilirsin kocana yani?
Bir de ben bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Babası da
Bir durur musunuz lütfen?
Abi yer yarılsın da içine girsin ya. İğrenç.
Bu arada şunu söylemek istiyorum.
Okuyor, okuyor.
Bu program tamamıyla hukuka aykırı. Ben hayatımda daha hukuka aykırı çok az şey gördüm.
Niye aykırı?
Şundan ötürü şu anda kovuşturması süren bir dava bu. Ve dava dosyaları Müge Anlı'nın elinde. Müge Anlı, who the fuck is Müge Anlı ya? Müge Anlı kimde?
Ama Müge Anlı Adaletin
Kimde? Devletin polisi, devletin mahkemeleri bu kadınla bu bilgileri paylaşıyor.
Ben de her şey.
Gümgüm olmayan yok.
Bana dedi ki
Elim lazım ya ben kafayla
Pardon ölen
Abi
kocasının babasının erkek kardeşi gümgümlüyor. Özür dilerim. Evet. Bende de karıştı gitti.
Oo, bu ağır geldi.
Gitti. Tabii. O da gümgüm.
Bu ağır.
Nasibe de gümgüm.
Ya no ya. Canberk kaç dakika kaldı?
6,5 dakika abi.
Ya ne bir şey mi indiriyorsun arkada başka bir şey ya? Kapat.
Yok abla ondan dolayı değil.
Her şey.
Gümgüm olmayan yok.
Maske yazması
Elmas postun altına.
Mesela
Kardeşim burada gümgüm olmayan iki kişi falan var sanırım. O da işte biri Müge Anlı, <laughs> tövbe estağfurullah. Bir de orada bir tane dayı var, eski polis emeklisi. Gerisi full yani. Orası bir yani, anladın mı? Şu an bu salonda gümgüm olmayan bir iki kişi falan var yani. Gerisi full. Kardeşim yani hani gerçekten Arap saçı falan değil bu yani. Örümcek ağ amına koyayım. Siken sikene. Ben böyle bir şey görmedim aga.
Siken siken.
Yani biz de efendi gibi hayatımızı yaşıyoruz.
İyi demiş.
Çayımızı içiyoruz. En fazla görev icabı.
Abi.
Seksimizi yapıyoruz eşimizle. Bak çocuğumuz oluyor. Bu kadar yani. Nedir yani bu?
Evet.
Bunu Erdal abi çözer ya.
Ben anlamadım. Neyse devam edelim. Abi Müge bunları alamaz diyorsun da bu yazışmalar iki telefon arası değil mi? Belki kocasının telefonu Müge Anlı'ya ailesi vermiş. Hayır, Müge Anlı kendi ağzıyla söylüyor abi. Dava dosyasının içinde diyor ya oğlum. Kulağınızda mı yok amına koyayım?
Ah ah be oğlum.
Ah be oğlum, ah be chat.
Dedi ki bunu yaptın mı Derya dedi. Ben ne kadar bak Selim sana baştan da anlatıyorum. Ben bunları yapmadım dedikçe o da yok dedi, böyle mi yaptın dedi. Ben de o sinir anıyla dedim. Hey yaptım Selim o zaman dedim.
sinir anı. He yaptım demiyorsun ki ayrıntılarını anlatıyorsun.
Ya hayır, zaten benim adıma bir sürü fakir hesap açılmış. Bunlar benim getirsinler.
Fuck yeah.
Ben böyle bir hesap da kullanmadım.
Bunlar senin
Bu arada yani Müge Anlı'nın ayrıntısı Şöyle bak.
WhatsApp değil bunlar.
Adam soruyor. Ben cevap verdim diyor da hani şey değil. Sen bununla seviştin mi değil. Orada ayrıntı var. yani.
Evet demiyor.
Orada şöyle bir şey var yani.
O benim <clears throat>
Emre'nin koca yarrağını aldım ve şabırlok şuburlok falan yani anladın mı? Ayrıntı var çünkü sayfalarca betimleme. Yani sayfalarca anlatılmış.
Ulan keşke hikaye falan yazsalarmış. Bak para da kazanabilirlermiş biliyor musun?
Ah be aga.
Bir şey diyeyim mi?
Vizyon aga.
Hayır, ben böyle bir hesap kullanmadım.
Yakında ATV'de falan izlersin bunu dizisini.
Bana mahkemede de bir hesap
Hiç merak etme.
Bunlar-
gösterdiler.
Bu işte. Bu.
4 ay sonra falan bir yapımcı gelip çeker bunu dizisini.
Bana Hayır.
Dediğin telefon numarası
Bunları yazdın mı? Bir dakika. Bak bunları şu an bütün buradaki konuşmalarda mesela geçen sefer Eskişehir'deki cinayetle ilgili hepsi kayıtlara geçiyor.
Bak bak gözleri yine belerdi.
Özellikle soruyorum, yazdı mı yazmadı mı?
Hadi söyle.
Kanka ne okuyorsun ama?
Yok.
Kanka, Come on
Yazmadım.
Yo.
ya.
Yani bunlar çevirmişler. Ben şey yazdım ama.
Çevirmesi falan değil.
Tabii ya.
Bunlar normal senin bulunan
Tabii ya. Aynen.
Hayır bak bir şey diyeceğim.
Dur bir, dur bir, dur.
Bir şey diyeceğim.
Dur kızım, buradaki frustrasyonu çok iyi. Bir dur bir saniye, bir susun ikiniz de.
Emniyet tarafından. Yazdı mı yazmadı mı bunları? Şu an soruşturmayı yürütenler de izliyorlar. Söyle onlar da bilsinler. Ay niye bu kadar bakıyorsun? Yazdı mı yazmadı mı?
Ne yarrak gördü galiba.
Ya bir şey söyleyeceğim. O kadar yarrak görüp gözlerini belertmemiş de. Yani yazdıklarını okuyunca mı entere olmuş ya? Öf vallahi midem bulandı ya. Kusacağım şimdi.
Oradaki panik.